Gözümde emekli adam değilsin yani. Şiir yazıyorsun, saz çalıyorsun, toplumu ilgilendiriyor.
Yani
İşte her şeye koşuyorsun, alkış desteği veriyorsun.
dolaşıyoruz yani, gidiyoruz sağa sola yani, boş durmuyoruz.
Yani özellikle. O zaman demek ki sen emekli değilsin yani.
Yani emekli, doğru söylüyorsun. Emekliyiz ama emekli değiliz yani gibi oluyor.
Sen kaç yıl oldu emekli olalı?
Ben 2006'da oldum.
2006'da.
Yani bir de geç emekli oldum ben ya.
Niye?
Ben tam 20 Bağkur olduğum için 25 yılı doldurdum.
Ha, Bağkur oldu.
Ha. Tam 9020
Niye sigorta, son 3,5 sene sigorta döneydin? Hem maaşın yüksek olurdu hem de
sigortalıydım. Sigorta Bağkur'dan bu dükkan dalgasına dönemedim. Dükkan dalgası.
ha, ablamın üzerine yapsaydın.
O muhasebeci yanında ya, yani stok göstereceğim bilmem ne yani var, uğraşmadım.
Ha.
Doğru söylüyorum. Uğraşmak istemiyorum.
Abi siz ne düşünüyorsunuz emekliyle ilgili?
Ben emekli değilim. Emekli olmadığım için düşünmüyorum diyor.
Güzel. <laughs> Çok güzel. Abi emekli maaşımızı hatırlatıyorlar. Aslına baksan.
Ben maaş da almıyorum, emekli de olmuyorum.
Güzel. Yola devam.
Devam.
Ne iş yapardınız abi?
Ticaretle uğraşıyorum.
Ne güzel. Alma satma filan mı?
Evet.
Abi şeyi de anlamış değilim hani. Baba ne iş yapar?
Bir ara
Serbest meslek. Yani
bir ara dericilik yapıyordum.
he.
Bir müddet öyle gittim.
Tuncay abi baksana.
5-6 sene Alanya'ya, Malanya mağaza açmıştım falan.
He.
Şu şeye baksana bana şekere.
Oradan da geri döndük geldik buraya işte.
Onu akşam bakalım. Çünkü sağ ol.
Onun ipini kaçırdık yani açıkçası.
Ben gelirim akşama doğru.
He.
Akşam gelirsin.
İpini kaçırınca iflas ettik.
Abi
Evet.
Toparlanma da zor oldu.
Peki şimdi böyle geriye baktığın zaman hata nerede yakalıyorsun abi?
Ata, yani atalar söylemiş ya, iki karpuz bir koltuğa sığmaz.
Güzel, doğru.
Birisini muhakkak düşüreceksin.
Tabii.
Biz imalat yapıyorduk. İmalattan fabrikaya birisi yönlendirmeye çalıştı.
Şeye baktım bak, şeye baktım.
Hem ona hem ona tek
Baktım
Derken
başına
70 yıllık
yetmedi.
kalınca
yani.
Bakacağız akşam.
başkaları öbür tarafta ya biz kendimize çalışalım
Bakacağız. Masa sandalye aldım. Tabure falan.
Evet.
hesabı.
Evet.
Kendine çalışıp da ne olacak yani, onda da bir hayır gördükleri yok da
Gel abla. Doğru.
Yani orada oralar düzenlese o
neticede bizi yıktılar.
Derken fatura sen üstünde kaldı.
yeşillenmiş ağaçlar altını temizleyip
Fatura üzerimize kaldı maalesef dediğim gibi.
O yeşillikleri bir ağaçlar kalacak. O yeşillikler
Evet.
Yine buna da şükür.
keseceğim hepsini.
tamam işte ağaç kısmını bırakacaksın yani.
Mücadele veriyoruz,
Tabii ağaçlar kalacak.
Evet.
gidiyoruz yolunda.
Diğerini temizleyeceksin yani. Yani tek tük bırakacaksın yeşil.
Evet.
Eda. Baktığında bizim tiyatro, bunlar Abdullah Şahin, Ferda Tuner. Bunları hep biz oynattık.
Bu hangi
Yalçın Özden, Pekcan Türkeş, Korkaz Kıvanç. Bunlar hep işte biz de dernek oynattı.
Öyle mi?